Merhaba arkadaşlar, GTA San Andreas'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. GTA San Andreas'ı zaten yani yeni oyunda başlatıyorum şimdi. Ama arkadaşlar öncelikle yani Vice City'yi belki oynamamı beklemiş olabilirsiniz ama Vice City arkadaşlar Türkçe bir şekilde yapamadım bilgisayara formatladığım için. Türkçe yapmayı yani bilmiyordum diyeyim. Vice City'yi o yüzden hatta bu şeyleri de geçeyim de. O yüzden arkadaşlar Vice City'yi bitirdik yani. Vice City yani çekmeyeceğim. San Andreas daha iyi olduğu için San Andreas'ı seviyorum ben daha çok Vice City'ye göre. Onun için GTA San Andreas'ı bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hilesiz bir şekilde. Ama ben birçok oyunda hileyi bildiğim için yani zırh hilesi olsun, para hilesi olsun, işte asla aranmama, ondan sonra silah hileleri olsun bildiğim için, araba hileleri, bunları bildiğim için arkadaşlar hileleri öncelikle zaten bunları zaten biliyorum ama gene de hile kullanmamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Çok zor duruma, yani çok zor durumda kalırsam belki bir can hilesi yazabilirim. Belki de aranmama hilesi de olur. Ama çok zor durumda, yani çok sıkışmadığım sürece hile kullanmayacağım.
At least it was before I fucked everything up.
Öyle bitirmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bizim için de değişik bir başlangıç oldu. İlk şey Big Smoke'la Sweet'le yaptığımız görev, RYDER falan var. Bu şeyleri geçiyorum arkadaşlar. Buraları zaten geçiyorum. Bunları zaten eğer çok da merak ediyorsanız şeyde görebilirsiniz. Nasıl diyeyim, şeyde diyeyim yani internetten videolarını bulabilirsiniz bu yerlerin. Yani böyle bu geçtiğim yerleri bulabilirsiniz. Arkamızdan pembe bir araba bizi takip ediyor. İşte sıkıyor. Bunlar Ballas çeteleri. Ballas sessiz bir şekilde geçmeyi deneyerek. Bakalım. Zaten internette de ne yapıyorsun ya? Geri zekalı herif. Neyse. Şimdi tekrar pardon, polise çarptım bu arada. Polis de bir şey demedi görevli olduğumuz için herhalde. W bu arada hızlı hızlı bastığınız zaman arkadaşlar şöyle ayağa kalkıyor karakter. Onu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bisikletle buradan araba peşimizden ayrılıyor burada arkadaşlar. Bu arada Türkçe. Onu da söylemeyi unuttum. Türkçe arkadaşlar oyun, yani bazı kısımlar %90'ı Türkçe arkadaşlar. Soldaki yazılar olsun, üstteki yazılar olsun. Türkçe. Radyo falan Türkçe. İşte arabaların, araba ya, yok araba değil de işte girdiğiniz yerler, restoranlar falan olsun herhalde. Onlar Türkçe mi? Türkçe herhalde, bilmiyorum ama orada. İşte bakın şu an sol üstte mesela bir şey çıktı. İşte bisiklet seviyesi geliştirildi falan.
Altyazı falan da arkadaşlar Türkçe bu arada. Öyle yama ayarladım. Ama yamayı ayarlarken arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Konuşmaların bazı yerleri kesildi arkadaşlar. Yani bazı yerlerde konuşmalar duyulmuyor. Normalde orijinal GTA San Andreas'ta duyuluyor konuşmalar. Ama işte yamadan dolayı biraz böyle olacak. Kusura bakmayın onun için de. Araba bu arada hala geliyor, bizi takip ediyor. Şimdi arkadaşlar Grove Street'te bu arada ilk ben gideceğim. Her zaman yaptığım şeyi. Şu çeteler bize sıkmasa. Ryder hızlı bir şekilde geliyor. Yani Ryder geliyor. Biz zaten Ryder'ı takip ediyoruz. İlk başta o var. Geliyor arkamızdan. Geri zekalı dur. Dur bak, Ryder da şu an ayağa kalktı. Ben de ayağa kalktım. Hadi yarışıyoruz. Ve görev burada bitiyor arkadaşlar. Şu şekilde böyle ilk görevi bitiriyorsunuz. Hilesiz bir şekilde bitirdim. Şimdi bazı yerlerde sesler var zaten.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster.
Şu an buraları falan geçiyorum.
Ryder, nigga.
Geçebildiğim yere kadar. Bisikleti bırakıyorum arkadaşlar. Hiç garaja koymaya falan gerek yok. Bazıları tabii garaja falan koyabiliyor ama ben umursamıyorum yani, bisikleti garaja işi yok bence. Şimdilik hemen gidip bir kaydedelim arkadaşlar. Canım bu arada şey iyi değil. Bu arada burada benim ikinci bir şeyim var. Şunun üstüne kaydedelim. Bizimki birinci olsun. O zaten önemli bir şey değil. O deneme için açtığım server. Evet. Şimdi arkadaşlar gidelim bir diğer görevi daha yapalım. Bir görev daha yapalım. Bir iki görev daha yapıp videoyu sonlandırabilirim. Ryder'da yani zaten ilk görevleri biliyorsunuz arkadaşlar ama orta görevleri, ara görevleri belki bilmeyenleriniz olabilir ama sıkıntı etmenize gerek yok. Ben hepsini kademe kademe geçip göstereceğim. Yani kestiğim kısımlar olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani durdurduğum, duraklatacağım kısımlar olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Bu baş görevleri, yani ilk görevleri zaten biliyorsunuzdur. Burada berbere giriyoruz arkadaşlar. Berberde saçımızı yapıyoruz. Saçı da Ryder çıktıktan sonra zaten beğenmiyor, birazdan görürsünüz. Şimdi burada benim yaptığım, sevdiğim saç şekli var. Şu var arkadaşlar, flat top diye bir saç şekli. Şunu yapalım. Shift'e basın. Bunu almak için para. Ha evet, para yok. Şimdi bakın burada hile yazmak zorundayım ama yazmayacağım. Yani hile, onun için sadece bir şu anlık sadece bir bıyıkla idare edeceğiz şimdilik. Sadece bıyıkla idare edeceğiz. Onun için şimdilik bununla idare edeceğiz yani, nasıl diyeyim. Şimdilik böyle paramız yetmiyor. Normalde işte bakın ben hileyle geldiğim için bunu alıyordum. Yani öyle hile dedim, para hilesi yazdığım için alıyorduk.
Burada bakın mesela bu konuşmalar falan kesilmiş arkadaşlar, yani sesi falan gelmiyor. Normalde burada Ryder saçınızı beğenmediğini söylüyor. Ve arkadaki şu pizza işte restorantını silahla soymamız, yani soyuyoruz işte, gidip bir şeyler alıyoruz, soyuyor Ryder. Şimdi zaten göreceksiniz, ben anlatmıyorum, isterseniz anlatmayayım ben, siz gelip yani izleyip göreceksiniz zaten. Sol üstte yazıları da eğer çok merak ediyorsanız durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi hemen gidelim bir yiyecek alalım. Hemen pizza shop'tan. Evet. Hemen gidelim işarete doğru. Kırmızı işarete. Buradan bir şey yiyelim hemen. Ondan sonra direkt bir tane yediğiniz zaman bir de enter'a basıp çıktığınızda oluyor zaten arkadaşlar. Fazla bir şey yemenize gerek yok. Para harcamanıza gerek yok. Evet. Şimdi burada arkamızdan arkadaşlar kovalıyordu diye hatırlıyorum. Bir dakika. Öyle mi harbiden? Evet, kovaladı. Şimdi ben onu essem, silahını alsam nasıl olur? Bir dakika. Niye sıktın? Öldü mü? İnşallah ölmüş, öldü. Tamam, şimdi gidip silahını alsam. Tamam, aldım silahını arkadaşlar. Şimdi evine götürüyorum arkadaşlar Ryder'ı. Ve evine götürüp videoyu sonlandıracağım. İlk video biraz kısa olur. Kısa olsun diye başlamamıştı. Kısa oldu birazcık ama kusura bakmayın. Hemen geçelim. Evi zaten hemen bizim sol tarafımızda. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Evet. Eve gidelim arkadaşlar. Kaydımızı alalım. Videoyu bitirelim. Ondan sonra diğer videolarda da zaten sizinle diğer GTA San Andreas videolarda görüşeceğiz.
Later, homie.
Evet. Bir dakika. Şuradan geçeyim. Saygınlık verdi. Saygınlığımız arttı. Burada arkadaşlar evi de görmek isterseniz burada bu kamera var. Şu kamerayı alayım. Burada yatak odası falan var. Burada bizim gardırobumuz varmış. İşte burada kıyafet aldığınız kıyafetçi açılacak. Şimdi kıyafetçiler falan açık değil arkadaşlar. Bu arada haritadan da göstereyim. Kıyafetçiler açık olacak. Yani şuralarda bir yerde kıyafetçiler açık olacak ilerleyen görevleri yaptığımızda. Yani geliştikçe açılacak arkadaşlar her şey. Yeni şehirler var bakın burada. Bu şehirlere gidilecek. Ondan sonra bir dakika. Bir dakika. Sonra işte şu üçüncü şehir var şurada işte. ikinci şehir, şu üçüncü şehir var burada. Bunlar açılacak arkadaşlar. Ondan sonra da burada PlayStation oynayabiliyorsunuz bu arada. Yani oyun oynayabiliyorsunuz. Şimdi gidelim arkadaşlar. Videoyu şimdilik bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Biraz kısa oldu. İlk video olması, ilk GTA San Andreas'a başladığımız için biraz kısa oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer GTA videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.